NİZİP sandık başına gitti. Nizip ilçesinde oy kullanma işlemlerinin başlamasıyla birlikte vatandaşlar oy kullanacakları sandıkların bulunduğu okullara giderek yapılan işlemlerinin ardından oylarını kullandı. Yoğun bir şekilde oy kullanılacak okullara gelen vatandaşlar yaptıkları oylama sonrasında açıklamalarda bulunarak oy kullanma işlemi sırasında hiç zorluk çekmediklerini söyledi. Geniş güvenlik önlemlerinin alındığı okul çevrelerinde oy kullanma işlemleri sırasında ve sonrasında herhangi bir olumsuzluğun yaşanmadığı gözlendi. Nizip ilçesinde 83.514 seçmenin oy kullanması bekleniyor.
Oyumuzu kullandık. Benimkini kullandım. Önce başka bir okulda da anneminki buradaydı. İşte annemi aldım getirdim. Annemin oyunu kullandım. Vatana millete hayırlısı neyse olsun her şeyden önce. İyi olur inşallah. Güzel bir seçim olur vatanımız, milletimiz için olaysız, kazasız, belasız Allah'ın izniyle. Temennimiz odur yani. Gerçekten çok güzel buldum. Bütün okullarda insanlar böyle daha bilinçli olmuş. Eskiden böyle oy kullanımında biraz bayağı bir sıkıntılar yaşanıyordu. Herkes aniden akın ediyordu. İşte bu sıra bulmalar falan, işte adam pusulayı kaybediyor. Sonra tekrar bulması zor ama şu anda teknolojinin böyle gelişmesiyle mesela bizim pusulamızı biz kaybettik. Hemen internetten 5 dakikada Yüksek Seçim Kurulu'ndan bulduk. Çıkarttık. Daha kolay, güzel, rahat bir seçim oldu yani. Vatana, millete hayırlı olsun. Yani biz teşekkür ederiz.
Vallahi oyumuzu kullandık. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Verdik, gidiyoruz. Sakindi. Pek kalabalık yoktu. Zaten iki yerde kullanıldığı için pek şey olmadı. Sorun olmadı. Yani sakin kullanıldı. Sorun yok.
Vallahi vatandaşlık görevimizi yerine getirdik sabahleyin. İlçemize, Türkiye'mize bu seçimin hayırlı olmasını, sakin bir seçim olmasını diliyorum. Eşimle beraber geldim. Eşimin de iradesine saygı gösteriyorum. Kendisine şuraya at buraya at demedim. Girdi attı. Ülkemize, milletimize hayırlı olsun diyorum.
Vatana millete hayırlı olsun, ne diyeyim.
Hayırlı olsun. Güzel.
Bir yoğunluk var mıydı?
Güzel. Çok yok. Çok güzel her şey.
Yok. Güzel yani, şey yok. Problem yok Allah'a şükür.
Evet.
Kolay gelsin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Bir kişi. Hocam hayırlı olsun.
İnşallah Türkiye Cumhuriyeti ve bizler için hayırlısı neyse olsun. Hayırlı olur inşallah. Vatandaşlık görevimi yapıyorum, kullanmak zorundayım yani. Kalp ameliyatı olduğuma göre yine de yani milletin reyini kullanması lazım. Teşekkür ederim, size de hayırlı çalışmalar dilerim.
Hadi kolay gelsin.
Oyumu kullandım. Bütün yurdumuza, herkese hayırlı olsun. İyi geçti. Yardımcı oluyorlar. Evet. İyi geçti.
Oyumuzu kullandık. Allah'a çok şükür. İnşallah halkımız için, milletimiz için, devletimiz için hayırlı uğurlu olur. Çok kolay geçti, çok iyi geçti efendim. Efendim hiçbir sıkıntı yok okulda efendim. Oldu efendim. Teşekkür ederim. İyi günler, kolay gelsin.
Devlete, millete hayırlı uğurlu olsun. Ne diyeceğim? Bir şey diyecek misin? Şu anda çok güzel. Çok güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Bir güzel, öyle bir sıkıntı olacak bir şey yok. Bir taşkınlık da yok. Güzel bir şey.
Vallahi hakkımıza hangisi hayırlısı olsun.
Memleketimize, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Attık oyumuzu kullandık. Başımıza gelen hayırlı olsun.
Allah hayırlı etsin, uğurlu etsin. Hepimize, milletimize. Kullandık.
Kullandık.
Ne yapalım?
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah milletime zarar vermesin.